Selam dostlar. Yine güzel bir yerdeyim. Define İşaretleri Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir yerden bir çekim yapıyoruz. on numara mı burası, on beş numara mı? Başkan.
Vallahi bence yirmi numarada diyebilirim yani.
yirmi numara değil mi?
Hiç hayatımda görmediğim figür.
Şu gördüğünüz figür nedir? Bu bir ejderha. Değil mi? E ejderhayı görüyorsunuz.
Çok güzel işçiliği var. Nereye bak?
Mükemmel bir işçilik yapılmış. Şöyle hafif bir içeri girelim. Güzel bir video olacak bence bu. Şu ejderhanın baktığı yön. Gözleri görüyorsunuz. Şu ejderha net olarak bakıyor. Bu bir Roma kavminin yaşadığı bölgedeyiz dostlar. Mükemmel bir işçilik. Bugün yani beş numara on numara diyelim de sen yirmi numara mı diyorsun?
Ben yirmi numara diyorum.
yirmi numara diyorsunuz. Evet, gerçekten de burada şimdi ejderhanın baktığı yönde bir gidelim dostlar. Buraya geldiğimizde ejderha buradan bu şekil buraya bakıyor değil mi? Bu bayağı içeri gidiyor.
Evet. Evet.
Burada açılmış mezarlar. Şurada da şu şekil açılmış. Burası da gidiyor. Şöyle ejderhaya bakalım. Bak ejderha orada. Gördüğünüz gibi. Ejderha buraya bakıyor. Aynı şekilde sistemi geri aldık. Gördüğünüz gibi burada bir açılmış oda mezarı.
Olamaz.
Bayağı güzel bir işçiliği var.
Çok güzel işçilik var içerisi.
İçeri girebilir miyiz? Yer? Burada da bir koltuk var görüyorsunuz.
Tünel tam altındayız.
Şu işaret tüneli verir dostlar. Mağara tüneli verir. Bak şu gördüğünüz tü. Burası da koltuk. Koltukta oturuyor. Gözlediği yer. Burada da mer aynı şekil odaların olduğunu. Burada da odalar var. Görüyorsunuz. Burada merdiven şeklinde yapılmış. Tünelin gittiği yer bu yön değil miydi?
Evet, bak, bak, bak,
Evet. Çökme var. Demek ki bu yönde bu yönde mezar açılmamış. Görüyorsunuz. Bu yönde de koltuk var. Koltuğa baktığımız zaman otur şurayı mesela. Oturalım mesela şurayı. Görüyorsun. Koltuğa. Şurada koltuğa oturduğun zaman bu yöne bakıyorsun. Bu yönünde odaların olduğunu bize söylüyor. Neden söylüyor? Şuradaki şu işaret. Oda işareti. Önü açık. Şuradaki de tüneli temsil eden işaret. Buradaki de koltuk işaretimiz. Burada bu tünelin gittiği yönde ama soygun yedi halde de hala açılmamış odalar mevcut. Görüyorsun.
İşaret.
Evet işte bu bunlar tüneli temsil ediyor.
Zaten şu an tam tünelin üstündeyiz. Bak şu kaya tabakası falan. Bak.
Bu tüneli temsil ediyor. Bak tünel böyle geliyor.
Böyle geliyor. Evet.
Koltuk işaretin gözlediği yerde demek ki çok güzel odalar var. Ama orayı işte millet görüyorsun. Tüm kum olduğu için, dolgu olduğu için o şekil bırakılmış kalmış. Dönem soygunu yenmiş. En az bence diyorum çok, tarihi çok eski. Gördüğünüz gibi burası dostlar. Ejderhamıza bir gidelim. Mükemmel bir yerdeyim gerçekten de. Burası bence süper bir yer. Bu zamana kadar belki de YouTube kanallarında görmediğiniz bir görüntü bence bu.
Anıt gibi
Sadece define işaretleri atölyesine nasip oldu gördüğünüz gibi. Büyük bir metropol. Burada ejderhamız burada. Baktığı yönde odaların olduğunu bize söylüyor. Şu ejderhamızı bir daha görüntüleyelim şöyle. Net. Gerçekten de süper bir görüntü. Görüyor musun?
kulaklar bile var.
Kulakları var.
Ağzı, gözü.
Ağzı, gözleri.
Çok belli ya böyle. Nasıl?
Mükemmel bir işçilik yapılmış. Gerçekten de süper yer. Roma dönemine ait bu bölge. Roma dönemine ait bir büyük bir şehirmiş burası.
Evet.
Çok süper bir şehir. Gerçekten de süper bir işçilik ama önemli kişiler yaşamış burada.
Zaten
Statüsü yüksek olan kişiler yaşamış.
Anıt
Süper bir yer. Buradan da geçelim şimdi bir anıt mezar. Buraları gösterelim. Bu ejderhanın baktığı yönde tünelleri tespit ettik. Bilgisizlikten dolayı tünel daha hala içeri doğru gidiyor ama açılmamış. Kum doldurulmuş çakıllarla daha hala devam ediyor. Buradan gelelim. Biraz da çevreyi göstermeyelim ki ifşa olmasın, değil mi?
Evet.
Gelelim. Şurada
Burası zaten kaçak kazıcılar mahvetmiş her şeyi.
işte kaçak kazıcılar her şeyi mahvetmiş. Bazı zaman bazıları saçmalamış. Burada da bir Oo, burada da bir şurada görüyorsunuz gene. Burada bir içeri giden bir tünel olduğunu, mahzen olduğunu söylüyor. Girelim mi içeri?
Girelim.
Bence de girelim biraz. Oo.
Gel dikkat et.
Evet. Büyük bir oda. Görüyorsunuz dostlar, büyük bir oda. Burası ama yaşam alanıymış dostlar. Oda olarak burada ama bak burada tünel sistemi yok.
Evet.
Burada tünel sistemi yok. Kaçış sistemi yok. Hiçbir yerden kaçış sistemi yok. Sadece oda olarak kullanılmış. Mezar odası da değil. Yaşam alanı olarak kullanılmış burası.
Bence de bu arada fazla, fazla mezar odası olarak kullanılmamış.
Buradan da çıkalım.
Yani
Burası mezar odası değil.
evet.
Yaşam yeri.
Şurada bir giriş var. Görüyor musun şurayı?
Aynen.
Bak şurada kesmeyi. Bak şu kesme. Aynı orada var diye bak gördüğünüz gibi. Bak aşağı doğru iniyor. Görüyor musun? Şurada bir giriş var. Çok gizli bir yer yapılmış. Çıkalım. Şurada bir kanal yapılmış. Aşağı verilmiş. Sonra orayı gösteriyor.
Asıl bombayı göster.
Bomba.
Asıl bomba işte burada.
Bombaya geliyoruz. Burada bir metropol. Burada mezar odalarının olduğu yeri bize tam net olarak veriyor. Görüyor musunuz dostlar?
Hayatımızda böyle bir kare oyma gördüğünüz bir anda yani şu anda on bir tane bak on bir, on bir, on bir,
Sıralamasını saysana ilk.
on bir, on bir, on bir, on bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç sıra on bir, sonra onlar düşüyor. on, yirmi, otuz, kırk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz. Yani otuz, otuz altı. Yani burada nereden baksan bir yetmiş tane falan oda var.
yetmiş tane mezar odasının olduğunu burada bize kare oyma olarak burada bize bildiriyor dostlar. Gördüğünüz gibi.
Yani tam sana.
Belki de bu zamana kadar görmemişsinizdir hiç. Sadece bunu Define İşaretleri Atölyesi kanalında görmüşsünüzdür. Süper bir yerdeyim.
otuz, altmış, iki, üç, dört, beş, altı,
Burası kaç tane say bakalım.
altmış, seksen oldu hatta şimdi biz yanlış yani kapatırsak söyledik seksen.
seksen tane.
beş, altı, yedi, doksana yakın burada oda var.
doksan tane burada. Burada ne diyor dostlar? Burada bir oda mezarları mevcut diyor. Yani bu kare oymalar mezarı temsil ediyor.
Şöyle
Bak şu şekil, bak şimdi ben size net vereyim.
yüz tane var.
Şuradan şu şekil, bu şekil geldiğimiz zaman şu şekil, buradan bak şuradan görüyorsunuz şu şekil burada bitiyor.
Yüze yakın var yani.
Görüyorsunuz. Ya mükemmel. Burası Burgaz'da mıydı?
Evet.
Bulgaristan Burgaz'dan biz şu anda bağlanıyoruz dostlar. Mükemmel bir yerdeyiz. Gerçekten de harika bir yer. Bu zamana kadar bence bu YouTube kanallarında hiç görülmemiştir böyle.
Hiç, hiç görün yani hiç görenler de yazsın altına yani. Bu şekilde yor-, yorumda bekliyoruz.
Görenler de yazsınlar. Yorumları bekliyoruz.
Aynen.
Görüyorsunuz dostlar. Bunların anlamı nedir? Kare oymalar bir burada odaların olduğunu, oda mezarlarının olduğunu, statüsü yüksek olan kişilere ait olan bir ailenin olduğunu bize söylüyor. Burada peki bir anıt mezarı var. Bunu da gösterelim.
Aynen öyle.
Şimdi kare oymalardan geliyoruz. Kare oymalardan geldikten sonra yukarıdan bir kanal. Burada da bir tane oyması. Burada da dostlar bir tane anıt mezarı açılmış. Şu anıt mezarını şöyle bir görüntüleyelim.
Yani zaten şöyle
Gayet net bir görüntü. Anıt mezarının şöyle içine girelim.
Görüyorsunuz dostlar, şu içine bir gireceğim ben bunun.
Zaten girmesi ayıp olur.
Of, şuraya bak dostlar.
Mükemmel, harika ötesi bir şey ya.
Anıt mezarında koltuğu görüyorsunuz. Roma dönemi ait. Koltuk varmış, görüyorsunuz.
Kesin kesin kral yani. Ben başka bir şey demiyorum yani şu anda.
Kral. Kral yani koltuğa oturuyormuş. Zamanında emir veriyormuş. Yani ölüm nedeni, ölüm olduktan sonra da burayı anıt mezarı yapılarak burayı belirtilmiş. Bak görüyorsunuz. Ölümünde bile emir veriyormuş dostlar. Ölümünde bile koltuğa oturuyormuş yani.
Adamlar o kadar çok önemli kişiymiş ki yani.
Çok önemli kişiymiş. Bak kapısı var. Şöyle bir yapalım. Hani biz bunları şeyde görüyoruz. Baksana. Ee, başkan bunları biz şeyde görüyoruz. Hani Sultan bilmem ne Süleyman hani tahta oturuyor yani aradan geçiyor.
Evet. Evet.
Aynı öyle. Burada da aynı ifşa aynı şekilde devam etmiş. Farkında mısın? Bak buradan aradan giriyor.
Evet.
Buradan geliyor. Anıta oturuyormuş mesela bak. Burada emir veriyormuş.
Hı.
Ölüm öldükten sonra hala buna bu kadar bir duygu beslemişler ki hala aynı bu anıt mezara bu sistemi, bu saygıyı devam ettirmişler gördüğünüz gibi.
Saygı. Baksana adam her şey yapmışlar.
Yani o kadar önemli bir yermiş, çok güzel bir yermiş. Gerçekten de biraz tarih olmuş. Şu anda karşıda mihrapları görüyorsunuz. O kadar süsleme güzel yapılmış. Şu şeyi biraz geriden çekelim.
Zaten şuralarda biraz büyük bir heykeller falan konmuş büyük bir ihtimal.
Görüyor musunuz? Şu şey, yani koltuğu orada bak, şöyle geliyorum. Bak koltuğunu görüyorsunuz. Oturmuş. Ölümde bile saygı duyuluyor. O şekil bu işlem yapılmış mezara. Anıt mezarı çok kaliteli bir mezar gerçekten de. Şurada işlemeler. Biraz tarih olmuş burası.
Aynen. Tabii.
Görüyorsunuz şu işlemeleri.
Yani şunu da gördük. Burada da bayağı bir tarihi esere önem verilmiyor. Yani aynen öyle.
Burada da verilmiyor. Burası da biraz dağın zirvesi ama şu bak kemer işlemelerine bak.
Ama yani ben de şöyle zannediyorum. Burada hani mesela Mısır'da böyle bir oda açarlar, böyle heykeller koyarlar ya böyle.
Evet.
Sanki onun gibi ona benzettim.
Aynı onun gibi bak şu işlemelere bak.
Sanki değil mi?
Bak şurada karşılıklı.
Kesinlikle burada bir şeyler varmış yani. Buralar yani bir sanki özellikle bir şey basamak falan yapmışlar.
Ya
Sanki heykel koymuşlar.
ya ne diyorum bak şimdi mesela diyorum ki bak adam öldüğünde bile yani koltuk yapmışlar.
Veya bekçi mi diyelim.
Ön tarafına gelip o kare oymaların önünde sunum yapılarak tapınak gibi yer burası. Burada ona saygı duyduğunu, hala taptıklarını, saygısını gidermediklerini belirtiyorlar.
Aynen.
Sunum yapılarak. Bak gördüğünüz gibi koltuk aynı. Mesela diyelim yani bizim Osmanlı'da giriyor adam kapıdan koltukta oturuyor, hani emir veriyor ya, gel sultanım ben geldim diyor yani.
Aynen. Vezirim.
Vezirim diyor ya, aynı şekil sistem bunlarda da aynı şekil devam ediyormuş. Anıt mezarı biraz daha geri giderek başka şöyle mükemmel bir yer gerçekten de.
Aynen. Ya işçiliğe bak ya.
Şu işçiliği görüyorsunuz.
O zaman teknolojisi.
Duvarlardaki işçiliği.
Karşılıklı mihrap yapılmış. Bak şu yönünde de var.
Kesin burada bir heykel vardır. Kesin yüzde yüz. Yani heykele böyle koymuşlardır.
Yani o kadar mükemmel.
Saygı.
Gerçekten de süper bir yermiş. Bu anıt mezarı dostlar. Burgaz'da bir yer. Gerçekten de harika bir yer. Roma'nın tam bir yaşadığı yer burası değil mi?
Bence sanki yaşam, tam yaşam alanı. Tam yaşamışlar da. Mükemmel. Ne kadar büyük.
Görüyorsunuz. Burası zamanında dostlar, burası Orasan'la kapalımış. Kaya mezarın, bak bu büyük bir kütle kaya. Şöyle yandan çekeyim.
Evet.
Büyük kütle kaya, dağın içine giden yer. Ama şimdi baktığımız zaman başka. Bizdeki şu anda bu teknolojiyle buraya oymamız çok zor baktığın zaman. Bu kaya yapısı, toprak değil ama nasıl bir işçilik yapmışlar görüyorsunuz.
Zaten şimdi şu anda açıldı da belli nasıl açmışlar.
Evet.
Kırmışlar.
Burası orasanmış. Burada bir kapak varmış bak şurada. Bak şurada bak bir kapağı görüyor musun?
Kırmışlar zaten bak şöyle.
Orasanla kapatılmış, burası kırılmış, dönem soygunu yemiş.
Aynen öyle.
Çok kaliteli bir yermiş. Size de güzel bir video olmuştur dostlar. Böyle elleri çekiyorum. Beğeni istiyoruz değil mi başkan burada?
Evet, destek istiyoruz yani, emeğe saygı.
Emeğe saygı bak. Daha Burgaz'ı gibi yerden çekim yapıyoruz. Bak şimdi burada kare oymalar. Burada da bir kare mesela yuvarlak sunak. Burada mezarların olduğunu bize söylüyor. Bu mezarlar nerededir başkan? Şöyle biraz çekin. Baktığımız zaman bu mezarlar bu tarafta baş. Bu tarafta bu tarlanın içinde mezar odalarının olduğunu söylüyor.
Yani yüksek ihtimalle.
Burası bir metropol, büyük bir şehir dostlar.
Zaten
Bak burada da gene mihrap ama bu tarafta açılmamış, mezarlar duruyor.
duruyor.
Orada da aynı mihrap veriyor.
Çünkü yüze yakın o şey saydı.
Burada da mesela bak.
Kara oyma bir yerde saydı. Toplu.
Şimdi ben bak baktığım zaman bak şuradan mesela buradan geldiğimiz zaman şurada bir e, bunu anlatayım, ben oraya geleceğim.
Koltuğa bak. Koltuğa bak. Koltuğa bak.
Bak burada var ya, bak şurası.
Evet.
Şurada. Mihrabı görüyor musun?
Evet.
O mihrabın yönü nereye vermiş? Bu yana vermiş.
Evet.
Buradan bir tane içeri giriş bir oda var. Tünel sisteminde içeride odalar var. Peki gelelim koltuk diyor. Bak şu.
Bak şu koltuğa baksana ya.
Peki şurada sunak işaretimiz, koltuğumuz şurada. Koltuğa oturuyorsun. Baktığı yön neresi?
Karşıda.
Burası. Şöyle geçelim. Bu yönde mezar odalarının olduğunu bize söylüyor. Burası bu tarla var ya, kocaman bir tarla. Burası bir metropol. Burada mezar odaları çok mevcut. Çok mükemmel bir şehirmiş. Gerçekten de süper bir yer. Bunları da sizin için görüntüledim. Ama şu bölge var ya, hiç açılmamış. Bak mesela şurada bir tane bir odamız var. İçeri giden. Açılmamış.
Mesela
Burası gerçekten de mükemmel bir yer. Buraya gelelim. Burada gene bir küçük koltuğumuz var. Koltuğumuzda ne demek istiyor? Şu bölgede diyor yani. Bu bölgeyi gözetlediğimiz zaman şu tarlada demek istiyor, odalarımız mevcut. Burada da kare oymaları vermiş. Yani odayı temsil ediyor arkadaşlar. Şurada koltuk işareti, şurada kare oyma.
Hayatımda bu kadar çok kare oyma bir arada ilk defa görüyorum.
Yeni görüyorsun değil mi?
Tabii canım, ilk defa görüyorum.
Çok yani burası bir metropol.
Bu kadar yer gezdim.
Yani Burgaz gerçekten de Roma'nın bir zengin yaşadığı bölge.
Zengin.
Görüyorsunuz orada kesmeleri. Buradaki büyük kesmeleri. Gerçekten de süper yer. Yani şuradan baktığımızda hafif açmışlar. Ama şu tarlada büyük bir odaların olduğunu bize söylüyor. Bir de şu yönden bakalım. Bu yönde işlemi bitirmişler. Sadece şurada odaların olduğunu veren bir akıntı vermişler. Görüyor musun? Akıntı nereye gidiyor? Bu tarafa gidiyor. Bu tarafta büyük odaların olduğunu söylüyor. Gel buraya dostum. Şu koltuğa görüyorsun. Koltuğa oturduğun zaman nereye bakıyorsun? Bu tarafa bakıyorsun. Gel yanıma. Dostlar, güzel bilgiler verdik. Güzel yerleri size belirttik. Define İşaretleri Atölyesi kanalının büyümesini istiyorum. Sizden de bu konuda ricam. Bir de biraz size sitem etmek istiyorum. Mesela güzel videolar çekiyorum. Videoları izliyorsunuz. Mesela orada beğeni butonu var. Ücretsiz arkadaşlar. Beğeniye basın şöyle. Beğeniye, beğeniye like, like atın yani.
Like'ları atalım.
Neden like atmıyorsunuz ki? Ben bunu anlamıyorum dostlar. O yüzden like'ınızı atın. Size her konuda yardımcı olunacak. Katıl butonundan da biraz destek olun. Bazı mesela işaretler olursa katıl butonundan abone olursanız oradan size daha da konuda yardımcı oluruz.
Abonemiz olun.
TikTok, Instagram oradan da takip edin.
Bildir
Bu açın.
Bildirimlerimizi açın.
Bildirimler mesela attığım videolar size gelsin. Süper yerler mesela şimdi gel koltuğa geçelim. Koltuk işaretinin yanında mesela diyorum ki like'larınızı bekliyorum. Bir de sen yap.
Desteklerinizi, emeğe saygı arkadaşlar.
Görüşmek üzere, seviyorum. Hoşça kal dostlarım.
İyi günler.